Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramın son gününde yirmi üç Nisan Egemenlik ve Ulusal Çocuk Bayramınız da kutlu olsun diyorum. Bugün hava çok güzel. Makinemizle ufak mahallede bir tur attık ama yetmedi. Bir de şöyle bir gaz açacağım. Karteldeki yağları çıksın gitsin. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bakalım motorumuz ee, kaç kilometre sürate çıkacak. Çoktandır denemiyoruz. Yeni bir buji denemesi yapıyorum üstünde. EYQUEM. Bazı arkadaşlar beğenmez. Renault bujisi der, yok Broadway bujisi der ama çok güzel sayıyor rolantide. Bir de hızına bakalım. Hep birlikte görelim. Haydi bismillah. Makinemizi asfalta indirelim. Haydi bismillah. Yol kısa olduğu için bu kadar basabildim arkadaşlar. Ama daha sonra uzun bir yolda tekrar basacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.